Çok teşekkür ederiz. Hadi Kayra Hanım'ı alkışlayalım. Alperen Bey'e de alkışlar. Saygılar sunuyorum efendim.
Merhaba.
Saygılar sunuyorum efendim. Pek güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum açıkça söyleyeyim. Ama bir heyecanlandınız, kabul edin.
Ufaktan bir heyecan var.
Evet, var heyecan.
Değil mi, değil mi, değil mi? İlk denemenin verdiği heyecan. Daha önce ikiniz de zannediyorum her, bir, herhangi bir yarışma programına katılmadınız.
<laughs>
Yok,
Doğru mudur?
Yok, hayır.
katılmadım ben.
Ama zannediyorum ki yılların yarışmacıları gibi yarışacaksınız. Ondan eminim. O yüzden de lafı fazla uzatmadan izleyenlerimize merhabalar efendim. Şerefler verdiniz. T V yüzümüzü güldürdünüz dedikten sonra sizi şöyle bir tanıtmak isterim Alperen Bey. Hatta siz kendi başınıza yaparsınız onu gözlerinin içine bakarak.
Tamam. Ben bakıyorum gözlerinin içine.
Lütfen.
Ben Alperen Coşkun, yirmi beş yaşındayım. Taze avukatım. Şu an çalışmıyorum. Hobilerimden biri olan Alfapetek programına katılma eylemini şu an gerçekleştiriyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok mutluyum burada olduğum için. Biraz da heyecanlıyım. <laughs>
Yüksek lisansa devam ediyor kendileri.
Evet, o, o da var.
Pek güzel ama yani hani ruhsat yeni. Bence kendisi mesleğe zaten adımını atmış.
Yani tabii aşinayım <laughs> diyebilirim.
Bunun dışında başka uğraşları da var. Çok güzel lazanya yapıyor. <laughs> Boyunuz kaç diye sorduklarında da iki diye cevap veriyor. Bu bambaşka bir güzellik. Siz bir nokta yetmiş altı mı diyorsunuz?
Evet, öyle diyorum.
Hadi biraz başka niteliklerinizden de bahsedin. Seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak.
Merhaba, ben Kayra Baran. yirmi yaşındayım. Endüstriyel tasarım öğrencisiyim. İkinci sınıftayım şu anda. İstanbul'da yaşıyorum. Tek başıma <laughs> yaşıyorum. Ee, yani değişiklik olsun istedim aslında.
İyi yaptınız.
Deneyim olmasını istedim o yüzden.
Çok teşekkür ederiz. Ümit ediyorum ki güzel de bir hatıra olacaktır.
Katılmak istedim. Umarım.
Bizim yaptığımız şey aslına bakarsanız sonuçtan bağımsız olarak eğlenmeye çalışıyoruz efendim. Ama kazanan birden fazla kez eğlenebiliyor. Çünkü bunun bir de hafta finali falan var.
Evet.
Onları kervan yolda düzülür derler. Sonrasında konuşuruz. Hazırsanız da hemen davet etmek istiyorum harf tablosuna doğru. Uygun mudur?
<laughs> Uygundur.
Hazırız.
Şöyle bir harf tablom var. Petek petek bir yarışma. Her peteğin içerisinde altı tane soru bulunuyor. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da zar belirliyor. Alperen Bey, A harfini size teslim edeyim mi?
Müsaade ederseniz.
Müsaade eder misiniz?
Lütfen.
Buyursunlar efendim.
<laughs>
Alperen Bey'in uğruyla iki puanlık bir soruyla başlayacağız. Gelsin. Demiş ki bilgisayar oyunlarının atası Japonca ateş anlamına gelen adı. A. Hop hop burası.
Atari.
Erken bastınız ondan oldu. Atari iki puanı doğruca Alperen Bey'e gönderdi. A'yı bekleyelim. Sonrasında hatta bir çeyrek nefes alalım. Bak o çeyrek nefesi çok güzel sindirmiş Alperen Bey. Tebrik ediyorum. B harfi için de sizden yardım diliyorum. Çok teşekkürler.
üç puan. Nasıl sorulmuş? Gazete, dergi gibi yazılı yayınlarda çalışan kişilerin taşıdığı kimlik belgesidir. B. Hop.
Basın kartı.
Bizzat kendisi. üç puan daha. Tamam, tamam. Yavaş yavaş ısınıyoruz hadiseye, değil mi? <laughs> Şimdi uğraştırmayacağım sizi zarla. C harfi benimdir. C harfinden de huzurlarınıza üç puanlık bir soru geliyor. Halledersiniz bunu. Tarih sever misiniz efendim?
Yok, pek aramaz.
Pek sevmiyorsunuz. Sonunda çoğul iki var. O kadarını söyleyeyim. Hemen sorusunu da okuyayım. Gotlar, Vandallar, Lombardlar gibi kavimlerin ortak adı C. Hop.
Cermenler.
Alperen Bey seviyor <laughs> tarih. üç puanı da peteğine gönderiyor. Etti mi sekiz? Etti. on yapmadan şu Ç harfinden bir şeyleri bence peteğe doğru gönderelim. Hadi gelin. Dönüyor. dört puan diyor. Güzel. Nasıl sorulmuş? Demiş ki güzellerin talihi olmaz anlayışıyla Tanrı'dan dilenen bahttır. Ç. Allah insana hop
<laughs> Ay, çehre diyeceğim.
çehre mi? Çehre versin. <laughs> Çehre değil. Şimdi güzellerin talihi olmaz, ona dikkat. Öyle bir bakış açısı var kimisinde.
Çirkin şansı.
Çirkin şansı versin derler. Buyurun. Siz de bu konularla pek ilgilenmediğiniz için hanımefendi <laughs> çabucak cevap verebilmeniz kolay değil bu tip tabirlere. Biliyorum, biliyorum. D harfinde belki zarafetinize yakışan bir şey vardır. Dur bakayım. üç puanlık soru. Nasıl sorulmuş o? Bulanıklığı olmayan berrak. D. Ay!
Duru.
Ne kadar hızlısınız ya.
Kıdemli izleyiciyim ama.
Bir taraftan da zannediyorum sporun verdiği bir atiklik var.
<laughs>
Bu iki metre boy boş değildir efendim. Basketbol mu? Hangisi?
Aslında yok spor pek hayatımda ama yani yürüyüş seviyorum <laughs> öyle diyebilirim.
Öyle mi? Yürü, yürü, nerede yürüyorsunuz? Biz de gidip çoluğu çocuğu yürütelim.
Git, gittiğim <laughs> Denizli'nin havası suyu diyelim.
Bu saatten sonra bir şey olmaz bize de.
Beni bu hale o getirmiş olabilir.
Maşallah. Maşallah. Buradan Denizlilere selamlar efendim.
Çok selam.
Zaten Kayra Hanım başlarken canımızı okudu. bir seksen demek artık kısa sayılıyor. Orta boy bile değil. Tövbe yarabbim. Buyurun E harfine. Dönsün. üç puan. Nasıl sormuşuz? Eyleme geçmeye isteği olmamak. Üşenmek. E. Hop.
Erinmek.
Erinmek üç puan daha. Bu satır böyle geçsin efendim. Müsaade ediyorum ben.
Tamam, ediyorum.
Siz de rahat edin.
<laughs>
Sonra yanınıza geleceğim. Bakalım iki kişiye karşı nasıl yarışacaklar. Göreceğiz. Buyurun dönüyor. F harfinden huzurlarınıza üç puanlık bir soru geliyor. Okuyorum onu. Bu da coğrafya bilgisi ister. üç yüz otuz iki adadan oluşan bir ülke. F. Hop.
Filipinler.
Filipinler değil. Ha gayret.
Finlandiya. <laughs>
Finlandiya mı? Yapmayın. Yo, oralarda Filipinler o taraf.
Benim de aklımda Filipinler, Filipinler vardı.
Faroe Adaları.
Hayır. Yaktım kırmızıyı, yapıştırın. Yapıştırın.
Gerçekten benim de aklımda Filipinler vardı.
Filipinleri boş verin ya, daha ufak bir şey.
<laughs>
Harf olarak da şey, harf sayısı olarak da öyle. Hop.
Fiji.
Fiji mi?
Beyefendi sizi tebrik ediyorum. İlk satıra isminizi yazdırdınız. Ama ilk satır çerezlik puanların, mezelik puanların karşımıza çıktığı bir satırdı. Şimdi biz adaşız biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Kayra ile İhsan aslında aynı kelimedir. Aynı anlama gelir. Şimdi bizi görün bakalım nasıl bir uyum içerisinde sizi perişan edeceğiz. Dönsün zarımız. G harfinden üç puanlık soru geliyor. Hazır mısınız? Ben fena hazırım. Direnci ve kuvveti artmak. G.
Ee, güçlenmek.
<laughs> Sanki bir mesaj verir gibi cevap verdiler değil mi? Güçlendim. Buyurun bakalım H harfine. Dönsün zarı. üç puan değerinde nasıl sormuşuz? Demişiz ki Ramazan sofraları kadar diyet listelerinde de popüler olan bir yemiş. Hı!
Hurma.
Çok refleksleri iyi. Dur bakalım belki İ harfinde. Şöyle I mı İ mi de bilmiyorum. Efendim bizi uğraştırmayın.
Muallak petek.
Sizin zaten iki metre boyunuz var. Hemen döndürürsünüz.
Muallak petek.
Altı puan. Of, bunu kaçırmamamız lazım. Efendim batı kökenli bir kelimedir. Halledersiniz bunu. Bakın şöyle sorulmuştur. Deri veya mukozada tahriş edici bir etken nedeniyle oluşan o durum. İ, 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 I.
İltihap.
İltihap. Kaçırdılar. Batı kökenli demiştim.
İrin.
İ, irin değil de o öyle başlıyor. Hop.
İrina.
İrina. Bir tanıdığın ismi gibi o.
<laughs> Batı.
<laughs> Değil hayır.
Çok batıda olmadı ama.
İrina değil. Yok hayır değil. Hı? Çıkmaz mı? Şey şöyle beşi indireyim de bir harf sayısını göstereyim mi? İnsin. Alperen Hocam, altılık olduğu zaman biraz zor oluyor hakikaten.
Evet, biraz.
Nasıl başlıyor? Onu ondan bahsetmiştik. Nasıl bitiyor isterseniz ona dair bir ipucu vereyim. Mesela sansasyon der gibi bitiyor.
İritasyon.
İritasyon bizzat kendisi. Dört puanı da kenara koydular. yirmi sekiz yaptılar. otuz yaparsa on katı olacak. Böyle bir şeyi kaldıramam ben.
Vallahi evet <laughs> gerçekten.
Lütfen efendim odaklanalım. Buyurun K harfine. Dönüyor. beş puanlık soruda duruyor. Halledersiniz bunu. Ermiş mucizesi K. Hop. Bir ne? Kendinden şeyi kendinden K ile başlıyor. Mucize değil de ne göstermiş? Hı hı.
Aa, çıkmayacak vallahi.
Neydi o? Dilinizin ucunda mı?
Çık, ucunda gibi.
Çıkmaz mı? Hazır bekliyor. Baksanıza ele. Zaten elinin altında kayboluyor bu. K bir. K iki ne göstermiş? K üç dedim, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Alperen Bey diyor ki alıyor elimizden bu beş puanı da.
Keramet.
otuz üç oldu ha. otuz üç. Biz on katı olacak derken on bir katına yükselttiniz. L harfiyle birlikte yarışmanın tam ortasındayız. Ortasına böyle geldiysek başka türlü gideriz sonuna. Benim hala umudum var. Lütfen gülmeyin. <laughs> Buyurun dört puanlık soruya. Diyor ki birçok sebze ve meyve, kepek ekmeği gibi tam tahıl ürünleri ve baklagiller için kullanılır bu genel ad. L. Nokta noktalar. Hop.
Lifler, lif,
Lifliler, lifli neler?
Ee, lifli yiyecekler,
Bunlarla ne yapıyoruz biz? Lifli yiyecekler, lifli besinler, lifli
lifli besinler, lifli besin, ürün, ekin, e, çıkmayacak, yemek, <laughs> yiyecek.
besin, besin, ürün, of, yemek, başka? L bir, L iki, lifli.
<laughs> Yok. Hmm, sebze meyve diyorum valla.
Vallahi alacak elinizden pat diye basket atacak. L üç, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Ne diyorsunuz Alperen Bey?
Lifli gıdalar.
Lifli gıdalar diyorlar.
Kusura bakmayın.
Lifli gıda. Bu sefer kendimize puan kazandırmayı bırak, size yardım etmek için yarışıyor gibi olduk. Hadi bakalım M harfi. Yüzümüzü güldür. Fark ettiyseniz halen çoğul konuşuyorum.
Hmm.
Hı hı. Dört puanlık bir soru. Nasıl sorduk onu? Mecazen bir olayın başlangıcı M. Bu da benim hayatımın mihenk taşı oldu.
Mihenk taşı.
Olur hocam. Ama onu aramıyorum. Daha kolay bir şey arıyorum. Mesela hop.
Miladı.
Evet işte budur. Hem de hiç yardım almadınız. Varsayın ki şimdi başlıyor yarışmaya. Hadi bakalım M harfi. Göster kendini. Zarını döndürelim. Uğrunla ilerleyelim. Üç puanlık bir soru, nasıl sormuşuz onu? Mecazen yine uzun, sıkıcı, tumturaklı bir konuşma yapmak ne? Hop.
Nutuk çekmek.
Nutuk çekmek. Vallahi bir tek çekmekte sorun var. Patlatın.
Nutuk atmak.
Ah, alamadık elinden. Alperen Bey'in örümcek reflekslerini hesaba katmıyorum. Her seferinde unutuyorum onu. O mu mu bilmiyoruz. Zarı gelsin. Siz biraz efendim döndürür müsünüz? Odaklanmanızı başka taraflara çekelim bari.
Tabii ki.
Başka türlü çünkü yenemeyeceğiz. dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki Türk dilindeki kayda alınmış en eski belgeler.
Orhun yazıtları veya kitabeleri.
Beraberinde isterseniz bir de paragraf bilgi verin. Fazla bilginin fazla bilgi gözü çıkartmaz diyerek yarışan Alperen Bey peteğini kırk dörde taşımışken biz onun peşindeyiz Kayra Hanım. Buyurun, P harfi sizin olsun. Döndü. altı puanlık bir soruda durdu. Hadi okuyalım onu. Arası kremalı küçük pasta. P. Hop.
Pandispanya diyeceğim, diyemedim.
Pandispanya değil. Pandispanyalı krema olmuyor. Hop.
Petifür.
Petifür. Onu da biliyor. Hepsini biliyorlar. elli yaptılar ha. Tamam. İkinci satır biterken efendim şu yediği ona çıkarma derdindeyim. Dönüyor.
İşte altı puanlık bir soru daha. Hadi okuyalım onu. Isı ve ışık yayan. R.
Radyoaktif.
Radyoaktif değil. Tamam, ışık, ısı ve ışık, ışık yayıyor, radyoaktif bir şey de bu. Mesela eskiden sobalar vardı böyle.
Radyatör.
Radyatör mü? Mm-mm. Şu altıyı bir beşe indirdim. Şimdi denersiniz. Sanki o dediğinizi altı harfli söyler gibi söylersin.
Radyan.
Radyan mı? Aman tanrım, nasıl da bildiler. elliye on iki. Buyurun S harfine. Nerede zarı nerede? Ritmi yakalamışken efendim bitirmeyin. Buralarda altılar beşler çok çıkacak demeye kalmadan karşınıza bir dört geldi. Fena da değil aslında. Şöyle bir soru. Adımlarını şaşırmak. S. Nedir nedir?
Sendelemek.
İşte o kadar, bir dört puan daha. on altı. Biraz önce aradayken dedim ki bakış açınız değişecek. Bana inanmadınız, güldünüz bana. Bak nasıl ilerliyorsunuz maşallah. Şimdi yirmi. Görürsünüz. altı puan. Nasıl sormuşuz? Japonlarda doğa ve ata kültüne dayanan inanç sistemi Ş.
Shinguan gibi. Shinyuan.
Shin Yuan. Hayır. Ama tebrik ederim hocam sizi. Yani biliyorsunuz hakikaten o kadar da karıştırılır. Açıkça söyleyeyim, bana da sorsalar ben de o kadar karıştırırdım. Başka bir yarışma programında olsaydık. İlk heceyi buldu. Gerisini yapıştırın gitsin. Deneyin ya. Hop.
Shinyuga.
Shin Yuga.
Neydi ya?
İlk hece güzel. İlk hece hoş.
Biliyorum ben bunu da.
Gerisini de bir şöyle bir patlatır gibi.
Of, çıkmaz ya.
Çıkmaz mı?
Shinuga.
Shinuga.
Ya.
İyice şaşırdı kendini. Şaşırdı. Bundan faydalanın. Altıyı indirdik beşe. Heh. İlk hece tamam. Nasıl bitiyor da? Hop.
Shinto. Beşe düşmeden bilmem lazımdı.
Helal olsun. elli beşe on altı. Buyurun bakalım T harfine efendim. Hadi biraz hızlanalım şimdi. T'nin zarı dönüyor. Huzurlarınıza yine altı puanlık bir soru geliyor. Okurum onu. Demiş ki bir bilim, sanat, meslek dalı ile ilgili özel kavramları ifade eden kelimeler bütünüdür. T. O mesleğin teknik terimleri olabilir.
Teknik terim.
Ama batı kökenli tek bir kelime arıyorum ben. Bu bizim nokta noktamızda yok. Hop!
Bir saniye.
Bir saniye de olur, üç saniye de olur. Siz yeter ki bulun. O altı tertemiz yapar ortalığı.
Terim... Te, te, te.
Terim değil de hepsi birden hani böyle koca bir külliyat. Hmm, çıkmaz mı? Hazırladı elini.
<laughs> Evet.
T bir, T iki, ne yazık ki T üç. Yaktık kırmızıyı, söndürdük, döndük Alperen Bey'e diyor ve o altı puanı doğruca kasaya gönderiyor.
Terminoloji.
altmış bire on altı. Tam tersiyiz yani böyle. <laughs> Böyle çevirdiğiniz zaman eşit oluyor efendim. Dönsün bakalım. U harfinde de bizi dört puanlık bir soru bekliyor. dört puanlıksa zaten U değildir o. Ü'dür. Bakın demiş ki alın çakrası olarak da bilinen manevi nokta Ü. Hani nokta noktam açıldı. Neydi o? Burasında böyle açılıyor da.
Üçüncü göz.
Üçüncü göz onun ismi. altmış beş ha. Vay canına. Hadi bakalım V harfi. Göster kendini. Tamam bu kadar da yani coşmasına gerek yok. Daha yarışacak. Onu anladık da yani yetmişlerle geçmesin ikinci sete. Buyur. üç puan. Nasıl sorduk? Renkli cam parçalarından oluşan resim veya süsleme ve hop burası.
Oh.
Camla hani böyle yapıyorlar bir şeyler.
Evet evet.
Neydi o?
Hmm. Vitray.
Vitray bizzat kendileri. Tamam tamam tamam. yirmiyi göremedik ama yirminin peşindeyiz. Y harfi belki bize hediye edecek onu. Zarı gelsin. Geldiği gibi dönsün. dört puanlık soru hemen okuyalım. İştahla girişmek. Y. Hop. Bir defa bu Kayra Hanım'ın zarafetine uymaz.
Yumulmak. Doğru tabii ki. <laughs>
O yüzden cevap vermedi. Rica ederim. Halen o simetriyi bozmuyorsunuz maşallah. Buyurun gelsin yenisi. Dönüyor, dönüyor. üç puanlık bir soru nasıl soruluyor? Kör kütük bilgisiz. Z.
Zır cahil.
Zır cahil. Vallahi de billahi. Ama beyefendiye yol verdiniz. Teşekkür ediyoruz size gördüğünüz üzere.
Tebrik ederim çok.
Şimdi birazdan e, finalde göreceğiz kendisini. Bakalım orada da bu kadar rahat edebilecek mi? Nedir düşünceniz? Sizden öğreneyim önce. Halledebilir mi diyorsunuz?
Yapar ya.
Yapar mı diyorsunuz?
<laughs> Evet.
O zaman efendim sizden Kayra Hanım'a bir alkış rica ediyorum. Çünkü artık bir taraftarımız var. Bunu da teslim etmek istiyorum. Güzel günlerde okursunuz. Bir daha görüşür müyüz peki?
Lütfen.
Çünkü ben bunu saymak istemiyorum müsaade ederseniz.
<laughs>
Olur mu?
Olur.
Muhtemelen beyefendinin iki metrelik boyu <laughs> beraberinde de örümcek hisleri etkilemiş olabilir. Yine de kocaman bir alkış hak ettiler.